Doğanın ve sporun kenti Bolu'muza hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Çok değerli gençlerimiz, sporcularımız, misafirlerimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün çok değerli bakanımız, sporun ve sporcunun her zaman yanında olan Gençlik Spor Bakanımızla beraberiz. Kendisini Bolu'da görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Ee, kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Bolu'ya şeref verdiniz.
Sayın Valim, çok değerli milletvekilim, değerli il başkanımız, değerli belediye başkan adayımız, çok değerli Bolular, çok değerli gençler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün Bolu'dayız. Bolu'nun spor yatırımlarıyla alakalı değerlendirmelerde bulunduk. Bolu'muzu ziyaret ediyoruz. Tabii daha önce de Bolu'da benim e, spor yöneticiliğini yaptığım dönemlerde, Güreş Federasyonu Başkanı olduğum dönemde, ondan önce de İstanbul Büyükşehir Belediye Kulübü'nün Genel Sekreteri ve Başkanı olduğum dönemlerde geldik. Çok kamplarımız oldu. Bolu bir, bir spor kenti, özellikle futbolda takımların sezon başı hazırlıklarını yaptığı çok önemli bir yer. Burada pek çok e, Süper Lig takımı veya yurt dışından takımlar gelip kamp yapıyorlar. Ve Bolu bu noktada önemli bir spor kenti. Daha önceki dönemde de Sayın benden önceki bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bolu'yla ilgili bazı talepleri yerine getirmiş. Ben Bolu'yu tebrik ediyorum. E, yapılan planlamalarda e, süreci çok iyi yönetmişler, çok güzel yatırımlar yapılmış. Spor şehri olması yönünde çok daha büyük adımlar atacağız. Özellikle Yaşam Kent Gençlik Merkezimiz bitti, yakında inşaatını tamamlamış olduk, onu açacağız. Yine Yaşam Kent'te bin kişilik bir spor salonu inşaatına başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun çocuklarımız, gençlerimiz için. Yine Sağlık Mahallesi'nde Gençlik Merkezi ve açık saha var. Onları da e, gerçekleştireceğiz. Yine mahalle tipi gençlik merkezleri yapılmış beş tane ilçemizde, onlar da bitmek üzere. Mengen, Yeniçağa, Göynük, Dört Divan ve Kıbrıs. Bunlar da e, Tamamlanmış, bir kısmı da son noktaya gelmiş, tefrişatıyla ilgili devam ediyor. O yüzden biz de yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Yine Bolu merkez ve ilçelerinde on dört tane halı saha yapıldı, hizmete alındı. Yeni talepler var, onları da gerçekleştireceğiz. Yine Mudurnu'da salonun yanında ek salon yapılması talep edildi. Onu da e, programımıza aldık. iki bin yirmi dört programımıza çok kısa sürede gerçekleştirecek. Yine Bolu özellikle kamp yapmanın, gençlerin kamp yaptığı önemli bir mekan. Bu mekan içinde Bolu'da, Aladağ'da bir gençlik kampı kazandıracağız. Mevcut e, kamp var ama onun yanında da taştan böyle çok modern, pek çok uluslararası e, misafirin kalabileceği güzel bir Aladağ Gençlik Kampı'nı da Bolu'muza kazandıracağız. Yine Karaçayır bölgemizde iki yüz elli kişilik salonumuzu yapıyoruz. Onu da gerçekleştireceğiz ve yanına da yine jimnastik içinde bir salon talebi var. Onu da yapacağız. Tekrar hayırlı olsun diyoruz Bolu'muza. Devam ediyor hizmetler, Bolu hak ediyor. Bolu'ya teşekkür ediyoruz. Yine belediye başkanımızın projesi var. Biz de bu projeyi destekliyoruz. Belediye başkanı adayımız Kartalkaya'da Bolulu gençlerin kayak öğrenmeleri için bir projesi var. Onu destekliyoruz. Tekrar inşallah Bolu'nun çocukları kayakta da başarılı olacaklar. Yine jimnastikte başarılı işler yaptılar. Bolu'nun gururu Suat kardeşimiz Suat Çelen, Jimnastik Federasyonu Başkanı, ona da bir alkış verin. Çünkü Bolu'dan yetişmiş. İnşallah olimpiyatlarda da jimnastikçilerimiz bayrağımızı göklere çektirecek. İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinletecek inşallah. O yüzden Bolu'ya bu yatırımlar hayırlı olsun diyoruz. Tekrar yine Bolu'da önemli bir konu var. Herkesin tartıştığı. Şu anda bulunduğumuz stadyum. Bunu İnşallah güzel bir stadyumla yenileyeceğiz. Çok güzel butik bir stadyum, yaşayan bir stadyumu Bolu'muza kazandıracağız. Çok kısa zamanda başlayıp onun çalışmalarını süratle tamamlayıp ihalesini yapacağız. Bolu'ya hayırlı olsun. Bolu Spor'a da başarılar diliyoruz. Bolu Spor Türk futbolunun efsanesidir. Çok futbolcu yetiştirdi bu Türk futboluna. Şimdi de playoff'ta, playoff potası içerisinde orada başarılar diliyoruz. Başkana da teşekkür ediyoruz. Savaş, Savaş Başkan'a da teşekkür ediyoruz. O da çok e, destek oluyor. Yine amatör spor kulüplerimizin talepleri var. Onları ilettiler. Amatör spor kulüplerimize de maddi destek sağlayacağız. O konularda çalışmaları hazırladık. Çok kısa zamanda onları bizimle iletişim paylaşacak. Yine Bolu Spor'a da destek olacağız başkan, merak etme. Sana da destek. Bolu Spor'u Süper Lig'e çıkar. Yolun açık olsun başkan, çıkar. Alkışlar başkana. Destekler bizden. İnşallah yine Bolu'yu Ak Belediyecilikle buluşturacağız. Genç doktora destek istiyoruz. Genç doktora destek istiyoruz. Doktor Bolu'nun dertlerini bitirecek. Genç doktora destek istiyoruz. Başkan sen projeyi getir, biz destekleyeceğiz, merak etme. Sen getir, gençler için proje getir, biz bunları destekleyeceğiz. Yine niçin bunları yapıyoruz? Bakın burada veliler var. Şunun için yapıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bizim en büyük görevlerimizden bir tanesi bağımlılıkla mücadele, uyuşturucuyla mücadele, içkiyle kötü alışkanlıklara mücadele. O nedenle bu tesisleri yapıyoruz. Bolu'muza kazandıracağız. Yine Bolu için bin kişilik öğrenci yurdu talebi var. Onu da ihalesine başlayacağız. O da hayırlı uğurlu olsun. Bolu'ya hizmet etmiş İzzet Baysal'ı da rahmetle anıyoruz kendisine, sağ olsun. Çok güzel hizmetler yaptı. Onun da talep ettiği yurtları gerçekleştireceğiz. Bolu için eserler kazandırmaya devam edeceğiz. Biz diyoruz ki genç başkan doktorumuza destek istiyoruz. Bolu'yu ayağa kaldıracağız. Bolu hizmet görecek. Bolu güzelliklerle tanışacak tekrar. Yolumuz açık olsun diyoruz. Başkana desteklerinizi bekliyoruz. Yine biz buradayız. Başkan kapımız açık. Gençler sizler de davetlisiniz bakanlığımıza. Burada tohum, tohum merkezimiz var. Onun da talepleri var. İlettiler, onları da gerçekleştireceğiz. Her şey Bolu için, genç Bolu için, spor şehri Bolu için diyoruz. Tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. En kısa zamanda stadyumu yapacağız. Modern, yaşayan gençler için çok güzel modern bir stadyumu Bolu'ya kazandıracağız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ben de e, biraz evvel de ifade ettiğim gibi Bolu'ya e, çok modern ve yaşayan bir stadyumu kazandıracağız. Bununla ilgili e, hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah çok kısa bir süre sonra ihale aşamasına da geçeceğiz. İnşallah. İnşallah. Tabii Bolu Türk futbolunda önemli bir isim, önemli bir marka. Ben de geçmiş dönemlerde yöneticilik yaparken de burada çok güzel başkan abilerimiz oldu, dostluklarımız oldu. Ve Bolu'da pek çok takım kampa geldi. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi Bolu'nun bir spor şehri olması bizim için çok önemli. Bu yaz kamplarında, sezon öncesi kamplarda özellikle e, çok cazip, çok e, e, ulaşım açısından da, bulunduğu konumu açısından da, rakım açısından da çok çok önemli. Yani bütün kulüplerin tercih ettiği bir yer. Şimdi e, e, yaptığımız toplantıda da konuştuk. E, iki tane çim saha var, onları yeniliyoruz. İlave çim sahaları da e, kazandıracağız ki daha çok takım buraya kampa gelsin e, ve burada e, spor e, turizmi gelişsin. Bu noktada e, ilave olarak oralara e, tribün talebi oldu. E, o antrenman e, sahalarının, takımların maç yapacağı sahalara da tribün talepleri oldu. yedi yüz elli, yedi yüz elli ve beş yüz kişilik, toplam iki bin kişilik tribünler yapacağız oraya. Onların talimatlarını verdik, arkadaşlarımız projelerini sundular bize. Doğru, e, buradaki otel kapasitesi, konaklama kapasitesi ve yatırımcılar için de önemli. Biz buraya daha fazla kulübün gelmesi için de, futbol takımının sezon öncesi hazırlığa gelmesi için de çim sahalar kazandırarak hem bölgenin ekonomisine, ilin ekonomisine katkı sağlamış olacağız. Hem de kulüplerimizin sezon hazırlıklarını çok daha güzel ortamlarda yapmasını temin edeceğiz. O noktada valimiz, milletvekilimiz, belediye başkan adayımızla beraber değerlendirmelerde bulunduk. İnşallah Bolu'muz için önümüzdeki dönemde çok daha güzel sporla, futbolla ilgili, spor endüstrisiyle ilgili, spor turizmiyle ilgili güzel yatırımları gerçekleştireceğiz.
Önden bir heyet gitsin polisler.
Gel bakalım. Başkan gel. Güzel olmuş.
Bir tane sahamız var. Ön tarafı da yaptık.
Ha, güzel.
Yani bayağı bir onları
Bu altyapı için. Güzelmiş. Kurtaracağım mı? Kurtar canım. Al.
Olimpik havuzumuz efendim.
Evet.
Ee, şu an on sekiz ilden yüz yetmiş sekiz sporcu.
Ha.
Havuzun içi.
Sporcumun getirdi. He. Uzun boylu olursun. Devam et böyle.
Gençlik ve Spor Bakanımız.
Merhaba. Evet. Kaç ne yüzüyorsun şimdi? Serbest yüzeceksin. iki yüz serbest yüzeceksin. İlk seride altıncı kulvardasın. Hadi bakalım.